Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyoruz arkadaşlar. 6. bölümündeyiz. Bu sefer Brawl Stars TikTok'tan izliyoruz arkadaşlar. Larinden izleyemiyorum ne yazık ki en son videosundan. Aşağıdan kanalıma abone olup beğeni atmayı ve yorum yapmayı, bildirimleri tümünü açmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda ilk 3 dakika içinde kalp bırakıyorum arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Puf. İyi de bu ne, Brawl Stars değil mi bu? Evet. Tamam, anladım. Bu güzel olmuş arkadaşlar. El Primo. Başka karakter çıkacak. Ben bunu bir yerde izledim.
Eğer hazırsan 1 liran var mı? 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 Umut olmak için 1 liran var mı? 1 liran var mı? 1 liran var mı?
Güzel.
Bazı insanları sarımsaklasak da mı yoksa da mı rahatlasak? He?
Çok komik.
Yanımda dostlarım, karşımdaysa dost sandıklarım. Siz ne ara adam oldunuz lan? Koyduklarım.
Orada küfür etti.
Az önce gösterdim, delikanlılıkla gittim arkadaşlar, kamerayı tuttum, yeri gösterdim. Bu arkadaşlar bebek gibi zırladılar. Lan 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 lan! Ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Küfür etti orada Batuhan.
Abi siz beni Rüzgar'ın arkadaşı falan mı zannediyorsunuz? Rüzgar'ı ben tanımam etmem. Bir tane videomuz var Rüzgar'la. Rüzgar'la daha çok Yunus'un işi oluyor. Yunus'la takılıyorlar onlar. Yunus'la kankalar.
Hadi lan.
Hadi lan orada. Evet.
Korktum reis, ne yapıyorsun sen?
Cin çıktı oğlum. Tek sandıktan az önce. Canlı yayında mı çıktı?
<laughs>
Ben korktum ya.
Lan 11 tane videoda sandık açtım. Cin çıkmadı, şimdi mi cin çıktı? Bir tane sandık vardı.
Reis ne yap biliyor musun? Yarın bunun videosunu at. Videosunu çekersin. İzlenir. Hadi.
<laughs> Oğlum çok saçma.
Güzel.
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki abi dedi ilk hafta sıkabilir dedi ayağını dedi.
Ben ilk hafta giymedim.
Ben de ilk hafta giymedim.
Çünkü ben bunu çektiydim. Bunda da aynı şey deniyordu. Kol. Kol demişti ama. Görüşürüz, eyvallah.
Kimlerle beraber geldiniz? Kimseyle. Kimseyle.
Don't break any block. Hiçbir bloku kırma. Evet. Ve Aykut'a bakıyoruz.
Mithat yeni drone aldım aslanım. Nasıl bak?
Öyle açık yere koyma ya.
Bakalım ne dedi orada?
Kimlerle beraber geldiniz? Kimseyle. Kimseyle.
Don't break any block. Hiçbir bloku kırma. Evet. Ve Aykut'a bakıyoruz.
Ha şey Oğuz Aslan.
Mithat yeni drone aldım aslanım. Nasıl bak?
Öyle açık yere koyma ya. Bir şey olmaz.
Bir şey olmaz Mithat. Mala o kadar önem verilmez aslanım. Sakın ha göze çöp batar Mithat.
Çiçek çoktur ama gül başka, insan çoktur ama kardeş başka.
Kardeşim dışarıda her zaman kendi kendine voleybol oynuyor ve ben onun için çok üzülüyorum. Ama bugün onun doğum günü. O yüzden onu mutlu etmeye karar verdim.
Cam gibi çocuklardık aslında. Silseler parlardık ama onlar kırmayı tercih etti. Kalbimiz kırıldı, kalbimiz.
Güzel.
Kükre. Aferin annem. Ormanların kralı kim? Aferin sana.
Bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Adayı çok etkileyecek. Turabi diskalifiye oldu. Neden abi? Turabi adaya bilgisayar getirmiş. İzliyoruz.
Onlar bize vazgeçmeyi öğretti.
Şimdi biz de size kaybetmeyi öğreteceğiz.
Her şey kabullenendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime.
Ben kadınım. Ben çiftçiyim. Ben şefim. Ben hazırım. Ben kararsızım. Ben anneyim. Ben çok salağım.
<laughs> Güzel.
Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla. Dünüm de pişman. Bugünden sonra sakın gelip durma karşıma. Deme beni bağışla.
Bir baktım kendi arabam üzerime geliveriyor. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim.
Sağda solda diyormuşsun ki arkamdan ağladı.
Orayı duymadınız arkadaşlar.
Çok ayıp. Ben diyor muyum hiç peşimden havladı.
Digiturk mu istiyorsunuz? Filmleri de mi istiyorsunuz? Maçları da mı istiyorsunuz? O zaman...
Leon. Ama başka karakter çıkacak.
Cappuccino. Biri sana inek derse ona de ki senin gibi öküz olmaktan iyidir. Haydi.
Mr. P başka <laughs> karakter çıkacak yine. Sen de. Ha, bul çıktı.
Cappuccino.
Yok, erkek. Yok, eşeği var. Yok, insan.
Gacılara yürüyor korkmuyorum.
Bilmiyorum.
Arada bir kalbimi yokluyorum. Cennetten çiçek mi topluyorum? Herkesi sen gibi kokluyorum.
Oha, bug oldu. Efsane bir gol geliyor.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler 5 kişi geldiler. Allah'tan biz 10 kişi gitmiştik.
Bak, ressam değilim. Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem.
Arkadaşlar. Ya duydunuz mu ya? Bir dakika arkadaşlar.
Teke tek dövüşecektik, şerefsizler 5 kişi geldiler. Allah'tan biz 10 kişi gitmiştik.
<laughs>
Bak, ressam değilim.
Çok komik değil mi ya?
Resim çizmeyi de beceremem. Mutluluğun resmini çizemem. Ama bana dersen ki acı, onun heykelini dikerim.
Lan bu benim eski hesabım değil miydi lan? Oha, 26 yük yapmış.
Zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
Ben Cezene. Katarım yemeklere eğlence. Gülerim TikTok çekince. Devasa yemeklerim herkese. Ben Cezene.
Sihirbaz değiliz ama biz de çok şey kaybettik.
İnsanlar hep böyledir. Kimileri yalan, kimileri yılan. Çok azdır adam gibi kalan.
Havalara bak havalara.
Ooh, piece of candy.
Ay çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Topu oraya atmak istememiştim. Özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim, top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya? Değerli arkadaşım, bir insana böyle yakıştırmalar yapman gerçekten hoş değil. Bu durumda yapman gereken şey özür dilemektir. Gel ben sana bir tane rovaşata atayım o zaman ya, rovaşata.
<laughs>
Geçenlerde bir ayakkabı aldım. Ayakkabıcı dedi ki
Ya yine mi ya?
İlk hafta sıkabilir dedi.
Ben de ilk hafta giymedim.
Ben de ilk hafta giymedim.
Ne demişler? Gülü seven dikenine katlanır demişler. Ne oldu? Biz gülü de sevdik, dikenine de katlandık. Ama ne gül ne de dikeni bize katlanmadı.
Sıkıldım. Kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat
Lan JR Alev benim ikinci hesabım diyorum. Eski hesabım değil miydi ya?
Uçak helikopterse helikopter ne? Helikopter uçuyorsa kuş ne? Kuş uçuyorsa kedi niye uçmuyor?
Doktor zamana bırakın dedi.
Arkadaşlar ben önceden de YouTube kanalı açtım. Orada 40-50 abonem vardı ama YouTube'u bıraktım. Sonra tekrardan başladım ve 13 abone oldum. Hadi başlayalım.
Hamsi koydum tavaya. Başladı oynamaya. Açtım baktım. Hamsi yoktu tavada. Başladım ağlamaya.
Sütünü içiyorsun.
Evet.
Yoğurtunu yiyorsun. Etini yiyorsun. Peki niye pokunu yemiyorsun?
Ağlıyor mu gülüyor mu? Mesajlaşırken emojilerin arasına yanlış emoji girmiştir. <laughs> Gülüyor gülüyor ağlıyor gülüyor gülüyor. Neyse arkadaşlar. Bu videoyu şikayet edeceğim. Şaka tabii ki güzel çekmiş arkadaşımız. Arkadaşlar neyse bu videonun sonuna geldik. Bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoya atabildiğiniz kadar like atmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Alttan kanalıma abone olup zil tuşuna basma, bildirimlerin tümünü ve beğeni tuşuna ve bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar kesinlikle. 15 abone çok az kaldı. Görüşmek üzere. Maskelerinizi takın ve hoşça kalın arkadaşlar. Burada da videom yükleniyor. Bay bay.